Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve la tekulu demeyin. Limen o kimse için ki yuqtelu öldürülüyor fi sebilillahi Allah yolunda. Allah yolunda öldürülenlere demeyin. Emvat ölüler, öldüler demeyin. Onları ölülerden saymayın. Bel bilakis ehyâun diridirler. Velakin la teş'urun fakat siz anlamazsınız. Bunu bilemezsiniz. Başka ayet-i kerimede de onlar diridirler. İnde rabbihim yurzakun Rablerinin katında rızıklanmaktadırlar diye ifade olunuyor. Toplu manasını da okuyalım. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Bakara suresi yüz elli dördüncü ayeti kerime. Rabbimiz cümle şehitlerimize rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.